Çağrı Ergün, Duman konserinden Mature'ye aşık olan çocuk Amyala ile entry girmiş.
iki bin on iki.
iki bin on iki.
Doğruluğu var mı Çağrı?
Doğruluğu şöyle. <clears throat>
Hadi bakalım.
Var, doğruluğu var. Ama öyle değil. Ee...
Teen miydi?
<laughs> Son dakika tüm İngiliz kulüpleri Avrupa Süper Ligi'nden ayrıldı. Teşekkürler. Şimdi ee, tekrar stüdyoya dönüyoruz. <laughs> Bu ne amına koyayım, canlı bağlantı gibi. Bak şimdi. <clears throat> İstanbul Üniversitesi'nde Avcılar'da iki bin on bir mi iki bin on iki mi neydi sene? <clears throat> Duman konseri vardı. Ben de severim yani konser falan giderim yani Duman'ı falan filan sevdiğim için. Oradan da arkadaşlarım vardı. Biz de Duman konserine gidelim dedik. Tamam mı? Duman konserine gittik abi. Ben de e, çanta da var ama. Çantam da var yanımda. Okuldan çıkıyoruz. İkinci öğretim olduğum için ben. Çantam da var. E, okuldan çıktık. Çantalı bir şekilde gittim ben. Arkamda çantam var. E, <clears throat> acayip bir sıra var ama, tamam mı? İnanılmaz bir sıra var yani. Bekliyoruz, Allah bekliyoruz.
Evet.
O sırada biz tabii üç dört kişiyiz böyle. Falan böyle aramızda muhabbet. Sırada böyle yavaş yavaş ilerliyoruz falan böyle. üç dört kişiyiz. O sırada işte ön, önümde de benim iki tane ee, kız var. Şaka falan yapıyorum ama kızlar hani hiç biz, yani kızlara yönelik hiçbir şey yapmıyorum yani. Bizim çocuklarla böyle muhabbet.
elli, elli yaşlarında mı kızlar?
Mat mature mi?
Ya yok yetmiş yaşında kanka.
Oğlum kız var diyor, kadın var demiyor.
Allah Allah. Neyse. <clears throat> Sonra işte biz böyle aramızda muhabbet ederken kızlar böyle döndü falan böyle şey yaptı. Ha falan yaptı bir tanesi. Şey yaptı. Arkanda dedi çanta var dedi. Sen dedi çantayı dedi atmışsındır dedi böyle bira falan dedi. Stoklamışsındır dedi. Bende de hiç öyle bir şey yok yani. Çantamda hiç bira falan böyle alkol malkol yok. <clears throat> Ben de dedim ki var var dedim ya. Bayağı dedim şey var dedim. İçeride dedim hepsi çantamda var dedim. Boş gelmedik falan yaptım. Sonra kızlar işte bir önüne döndü bir yanına geldi. Aa dedi içeride dedi o zaman dedi paslaşalım falan yaptı böyle, tamam mı, girince falan dedi. Ya tamam dedim olur falan filan. Böyle ben bir muhabbetçi tavrımla kızlarla muhabbet etmeye başlandı o sırada. Tamam mı? Böyle bir, bir iki muhabbet işte falan filan. İşte siz burada mı okuyorsunuz falan dedim. Kız dedi ki yok dedi biz dedi.
Çağrı ufak araya gireceğim kanka. Bu Slenderman dönemi mi?
Evet. E benim ama dönemi.
<laughs> Kitlendim bak Batu, bir şey diyemedin.
Hatırladın mı o dönemi?
<laughs> Tamam anlat anlat bir şey demiyorum.
Bunlar gerçekten hikaye de anlatılmıyor bunlara.
Gözümde canlanması için ben sordum sadece. Okey devam.
Neyse. Benim yanımda da arkadaşım var. <clears throat> O da böyle falan bana yaklaşmaya çalışıyor. Şimdi kızlarla iletişim kurdum ya. Bana yaklaşmaya çalışıyor falan.
Sene kaçtı kanka? Sene?
Sene iki bin on bir veya on iki.
Aa, onun bir konser videosundan buluruz şimdi onu.
Ebedisinin amı yani. Onu da bulursanız gerçekten ben daha bu yayında daha hiçbir şey anlatmam ya. O da çıkarsa ortaya. Vampir gibi dolaştığı zamanlar mı? Ya bir durun ya. Ne vampiri abi ya. Durun ya. Üniversite öğrencisiyim daha ya o zamanlarda daha ya. Neyse abi. Muhabbet sohbet falan filan ben şimdi koydum, tamam mı? Teması koydum yani, hani iletişimi koydum. Kızlara şaka yapmaya başladım falan böyle işte. Muhabbet, üçlü muhabbet döndürüyoruz falan filan. Benim de bir tane arkadaşım var o esnada. O da böyle işte çok şey sever. Mesela benim hiç işim olmaz yani böyle, anladım. Aman şu kıza yürüyeyim, şuna bilmem düşürmeye çalışayım, bunu şöyle yapmaya falan çalışayım. Hiç dışarıdaki hiç alakam olmaz. Ama bizim arkadaş öyle değil. Arkadaş böyle nerede bir kızlı muhabbet var hemen gelmeye çalışır, katılmaya dahil olmaya çalışır. O da geldi falan böyle yanımıza. Ee, sonra işte muhabbet ediyoruz falan. İçeri doğru yürüyoruz biz. Yavaştan girdik. Aynı şeyde girdik. Ee, beraber içeri doğru yürüyoruz falan böyle. Konu konuyu açıyor. Muhabbet sohbet derken falan böyle. İşte konser alanında falan böyle. Onlar böyle gerçekten alkol getirmişler. Bizde de bir şey yoktu. Ee, onlar içtiler falan filan. Dedi çıkarsana çantan. Dedim yok ki ben dedim şaka yapmak için falan böyle dedim. Ee, şey yaptım falan filan. Ha ki güldük falan filan. Benim arkadaşım diğer kıza yürüyor. Öbür kızla da ben konuşuyorum gibi oldu ister istemez. Yani yürüme yok ama benim arkadaşım bayağı yürüyor yani. Asılıyor yani kız, anladın mı? Ya işte numaranı versene, bilmem ne yapsana falan filan. Konuşuyoruz falan filan böyle konserde işte, sonra kız elimi tuttu falan böyle. <laughs> Muhabbet falan. İşte yanağımdan bir, bir tane öptü falan, tabii ben...
An- annesi geldi, ona mı aşık oldun sonra?
Yok kanka bir anlatayım istiyorsan ondan sonra anlayacaksın.
Ya ben Mat Mature gelecek mi? Bana onu söyle ileride. Mature gelecek mi?
Ya kanka onu oraya yazan bak piçliğine yazmış bir arkadaşım, onu oraya yazan arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Piçlik yapmak için yazmış onu oraya. Şimdi anlatacağım olayı.
Tamam.
Kızlar normalde İstanbul Üniversitesi'nden mezun olmuşlar zaten, tamam mı?
<laughs> Babaannesi geldi diyorlar.
Babaannesi geldi ama ben nasıl tutuldum böyle kaldım. Sizin ben amınıza koyayım. Size hiçbir şey anlat. Puh, Allah belanızı vermesin sizin ya.
<laughs>
Ha, bir an düşündüm de.
Neyse abi biz o kızla orada yakınlaşmalar falan yaşandı. İşte Duman konseri sonuçta, anladın mı? Hani şarkıları beraber söylüyoruz falan böyle. Muhabbetimiz arttı falan böyle. Sonra e, okul muhabbeti tekrar açıldı. Dedim nerede okuyorsunuz falan filan. Biz de okumuyoruz. Bitirdik. Nasıl dedim bitirdiniz ya bu yaşta? Dedi kaç yaşındayım sence dedi kız bana. Dedim ki yani yirmi bir, yirmi iki, hadi ben abarttım yirmi üç yani maksimumu yani, anladın mı? Kız güldü, yaşını söylemedi falan filan.
E.
Sonra konser bitimine yakın ayrılacağız. Benim arkadaşım öbür kızın numarasını aldı. Ben de bu kızdan numaralaşacağım. Tam o evreye gelindi. Numaranı istiyorsan dedim tekrar görüşebiliriz falan filan, böyle numaramı vereceğim. Ee, dedi ki sence dedi yaşım kaç? İşte söyledim. Hayır dedi. Kaçsın dedim. otuz iki dedi.
Oy, milf diyorsun yani.
Abi bir çirkinleşmeyin ya. Milf ne demek amına koyayım ya. Porno mu anlatıyorum burada? Gözünü seveyim. Hikaye anlatıyorum. Başımdan geçen bir olayı anlatıyorum ya. Hayret bir şey ya.
E sonra?
Sonra dedim ki ben inanmıyorum dedim. Yani senin otuz otuz iki olduğuna inanmıyorum dedim yani. Ama gerçekten de değil yani. Göstermiyor çünkü. Ben dedim inanmıyorum abi. Abi dedim yani resmiyet girdi işin içine. <laughs> Sonra kimlik gösterdi.
Sonra? Tamam sonra?
İşte Almanya'da kalmış yedi sekiz sene sonra. Sonra işte görüşmeye başladık falan.
Ya finalde ne oldu kanka?
Sonra arkadaşıyla arkadaşım görüşüyordu. Kafeye falan geliyorlardı. Sonra arkadaşını arat.
Sonra?
Arka...
Gugu ne yapıyorsun bilgisayar başında sen?
Sonra ne yapmak istiyorsun sen? <laughs>
<laughs> Evet devam et kanka sen. Bize takılma.
Özür dilerim.
Sonra işte bir gün işte o da katıldı aramıza falan böyle. Yaşından dolayı kız birazcık etkilenmiş ama aramızdaki yaş farkından dolayı hani fazla kaptırmayayım kendimi demiş. Ee, o yüzden katılmıyorum. Hani bu, bu iş olmaz yani. Aramızda bir şey olması mümkün değil. Çünkü aramızda çok fazla yaş farkı var şeklinde ee, konuşuyordu. Zaten arkadaşına da öyle söylemiş.
Yorum.
Arkadaşı birazcık daha böyle rahattı. Bu birazcık daha böyle kasıntıydı yani. Sonra konuşurken işte ben dedim hani aşkın yaşı olmaz ki dedim ya abla. <laughs> Ablacığım dedim aşkın yaşı olmaz.
Hemen değil mi?
Aramızda işte on yaş fark vardı. Ee, sonra geldi dedi ki akışına bırakacağım o zaman falan dedi. Muhabbet ettik, sohbet ettik. İşte okul çıkışlarıma geliyordu, beni alıyordu. O da işten çıkıyordu. <laughs> Beni alıyordu, oturuyorduk, konuşuyorduk, muhabbet, sohbet.
Vay be.
Öyle muhabbet, makara, sohbet. Sonra işte bir süre işte böyle görüştük. Sonra görüşmedik bir daha.
Sugar Mami.
<laughs> Şimdi kırk iki oldu o ya. Düşün bak. Aga be.
Yok elli dört oldu kanka. Ben kırk dört oldum çünkü. Ben daha otuz yaşındayım. Kızın nasıl kırk iki oldu mesela? Onu da anlamadım ama.
O otuz iki demedin mi sen kadına?
Tamam, aramızda on yaş vardı dedim.
Oğlum sen...
Sen mat, mat bir gördün mü kanka hayatında hiç?
Yok ben sözelciyim kanka.
Sözelciysen tamam ya. O zaman hiçbir şekilde toplama, çarpma, çıkarma işlemlerinden sorumluysun hayatın ömrün boyunca.
Mua, muaf.
Bundan sonra ömrün hayatın boyunca herhangi bir matematiksel işlem geldiği zaman bu kelimeyi kullanarak işin içinden kurtulabilirsin. Ben sözelciyim kanka kelimesinin cümlesini kurarak her türlü toplama, çıkartma, bölme, çarpma işlemlerinden kurtulabilirsin, bilgin olsun.
Tamam.
Bu da böyle bir sözelcilere verilmiş böyle bir nimet gibi bir şey var yani ellerinde, anladın mı?
Peki otuz bir olmadan şarkısını ona ithafen mi yazdın?
Evet.
Yok. Alakası yok. otuz bile olmadan şarkısı kendime yazdığım bir şarkı. otuz bile olmadan ben yoruldum, tükendim anlamında yazdığım bir şarkıydı.
O mu yordu işte?
<laughs> Sen ne olsun istiyorsun Gugu? Anlat bana. Yo, yo, hikayeyi anlat. Dışarıda mı buluşmuş olalım, eve mi gitmiş olalım? Ne olsun istiyorsun? <laughs> Kafandaki o fanteziyi bir anlat, ben sana onu anlatayım yayın sonrasında hani. Sana senin istediğini vereyim ki sal yani, anladın mı? <laughs> Neyin peşinde yani bu? Aa, onu anlayamadım. Hayret bir şey ya.
Oğlum nasıl kırk yapıyor? Kadın otuz iki yaşında değil mi ya?
Kadın kırk iki yaşında kavun nerenle dinliyorsun?
Hayır oğlum dedi ki kadın otuz iki yaşında dedi.
Ya baba.
Aramızda on yaş var dedi.
Tam aramızda aramızda on yaş fark
elli iki işte şimdi.
Tamam sen o zaman yirmi yaşındaydın.
vardı. Tamam mı?
Şimdi otuzsun, kadın kırk iki.
Ben yirmi yaşındayım demedim ki.
on, sen kaç yaşındaydın o zaman?
Ya aramızda on yaş vardı. Bundan işte yani e, sekiz sene, dokuz sene belki önce hayal et, tamam mı? yedi sekiz sene önce hayal et. Ben tarihi tam hatırlamadığım için onu şu an net söyleyemiyorum.
İşte bu yüzden sayısalcısın kanka.
Tarihi tam hatırlayamadığım için diyorum. Bak, hatırlamak. Zihin. Hatırlayamıyorum yani hangi seneye attım.
Ulan az önce iki bin on iki dedin ya amına koyayım.
He?
iki bin on iki dedin daha.
Tamam ama iki bin on ikide olabilir, iki bin on üçte olabilir, iki bin on birde olabilir dedim yani.
Çağrı D L ve
Tam net bir tarihi
Ulan
Yıldız ve sıra
bilmiyorum.
yorum iki bin on ikide yapılmış zaten.
açık kadarıyla iki
Nasıl iki bin on üç olsun?
O zaman iki bin on ikidir yani.
bin on iki Ünlü Bahar Festivali. Biletler yedi T L'ydi, kırk beş dakika sıra bekledik, orada metrobüse kadar sıra devam
Ya konu nereden başladı nereye
Bak
ediyordu.
geldi derdimiz.
bak D J Elmir on T L göndermiş. Çağrı üniversite yıl grup ve sıradan çıkarttığım kadarıyla yıl iki bin on iki İstanbul Ünlü Bahar Festivali biletler yedi T L'ydi.
D yalan olmadığına kefilim.
kırk beş dakika sıra bekledik. Orada metrobüse kadar sıra devam ediyordu. Amık yalan olmadığına emin kefilim. İşte bu. Elmir aynen öyleydi. Metrobüse kadar sıra vardı.
Videosu var mı videosu?
Ya videosu nereden bulunsun amına koyayım ya? Kaç saat sıra bekledik.
Bulurlar kanka.
Baba ben bu yayınlarda yalan dolan bir şey anlatmıyorum ya. Siz bunu anlayın artık ya.
Ya neyse baba, siktir edin oyuna geçelim ya bence.
Hadi.
Vallahi siktir edin oyuna geçelim ya. Olay bu. Kanala da takip atarsanız sevinirim. Bu tarz hikayelerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalı beğenmeyi unutmayalım.
Güzel bağladı.
Ne oynuyorduk biz bugün?
Silence and Sinners. Sin- Saints and
İblis. İblis.
Samet.
Saints and Sinners. Bunu mu oynuyoruz?
Evet.
yüz seksen megabaytlık oyun mu oynuyoruz?
Azizler.